Sizlerle sekizinci cüzden aldığımız konulardan, ayetlerden bahsedeceğiz. Tabii bu sekizinci cüz hemen hemen her Ramazan veya bu cüze geldiğimiz zaman bizi e, engelleyen, bizi burada dur diyen ve beni açıklayacaksın diyen ayetler var. Üç tane ayet peş peşe. Yani En'am yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üçüncü ayetler. Şimdi burada Allahu Teala diyor ki Peygamberimize Kul tealev etlu ma harrama rabbukum aleykum. De ki geliniz Rabbinizin size yasakladığı, haram kıldığı şeyleri okuyayım. Ella tüşrikû bihi şey'en. Ben bunları, bu sayacağı şimdi Allahu Teala'nın peygamberimize Kur'an'la söyleyip sayacağımız, tahmin ediyorum on tane madde var. Bu on tane maddeyi ben haklar manzumesi olarak görüyorum. Yani bir bakıma Kur'an-ı Kerim insan hak ve özgürlükleri beyannamesidir. Yani İnsan Hakları Beyannamesi bin dokuz yüz kırk sekizde e, ilan edilmiş. Oysa ki on dört asır evvel Kur'an insan haklarını, sadece insan haklarını değil, genel hakları ilan etmiştir. İşte bu ilanda, bu ayeti kerimede on tanesini Allahu Teala zikrediyor. Tabii başka yerlerde kadın hakları meselesi var. Şimdi biz bu üç tane ayette zikredilen hakları ele alıyoruz. Bir numarası ella tüşrikû bihi şey'en. Allah'a hiçbir şeyi eş koşmamak. Yani tevhid inancı. Birinci madde. Yani bu Allah'ın hakkıdır. Allah bütün kainatı yaratmış, insanı yaratmış. İnsanın üzerinde haklarından bir tanesi onu birlemektir. Ona eş koşmamaktır. Buna biz diyoruz Allah'ın hakkı. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde Allah'ın hakkı diye bir olay yok. Bu birinci. Ve bil valideyni ihsana. Ve ebeveyne, anne babaya iyilikte bulunmak. Bu da yok İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde. Bu da Kur'an'ın İnsan Hakları Beyannamesi'nde yer alıyor. Yahut genel haklar beyannamesinde. Anne babaya iyilik yapmak anne babanın hakkıdır.
Çünkü bizim üzerimizde olan emeğine karşılık hak doğuyor. Yani anne babanın çocuk üzerinde niye hakkı olsun? Çocuk üzerinde, çocuk üzerinde yaptığı eylemlerle, işlerle bu hakkı kazanıyor. Yani siz yevmiye alıyorsunuz, maaş alıyorsunuz. Niye? Yaptığınız işle maaş alıyorsunuz. Annenin hakkı, babanın hakkı da yaptığı, çocuk üzerinde yaptıklarıyla o hakkı kazanıyor. İşte burada peygamberler bile anne babalarına iyilik yapmak, iyi davranmak mecburiyetindedirler. Zamanı gelince bunları yine konuşma durumumuz olabilir. Demek ki olay şu, anne babaya ihsanda bulunmak anne babanın hakkıdır. Ve Allah bunu kendi hakkından sonra ikinci maddede koyuyor. Yani insan e, haklar beyannamesinde Allahu Teala anne baba hakkını Allah'a şirk koşmama hakkından sonra anne baba hakkını koyuyor. Ne kadar önemli olduğunu anlayınız. Peki bu hakkı nasıl ödeyeceğiz? Bunu İsra suresinin yirmi üçüncü ayetinde, yirmi dördüncü ayetinde açıklıyor. Tabii şimdi biz e, oraya isterseniz gidelim. Yani ben İsra suresine geldiğimiz zaman, yani on beşinci yüzde ben onu genelde oradaki hakları, nasıl bu haklar ödenecek, ihsanın ne olduğunu orada anlatıyorum genelde. İsterseniz o on beşinci geceyi orayı bırakalım. Orada bunu anlayalım. Ama siz şunu şöyle bileceksiniz. Anne babaya iyilik yapmak, anne babanın iş, ihtiyaçlarını görmek, anne babayı üzmemek, onlara merhametli davranmak, öf dememek, işte orada sayıyor bunlar Allahu Teala. Biz oraya bırakıyoruz, orada anlatacağız. Ama burada sizin öğrenmeniz gereken haklar layihasında, haklar beyannamesinde Kur'an Allah'ın hakkından sonra ikinci hak olarak anne babayı koyuyor. Üçüncü sırada ve la taktulu evladakum min imlak nahnu narzukukum ve iyyahum. Çocuk hakkı. Üçüncü hak olarak çocuğun hakkını koyuyor. Ve bu hakkı nasıl olması gerektiğini anlatıyor. Birinci numara çocuğu öldürmemek. Fakirlik korkusu ile çocuğu öldürmemek.
Çünkü diyor Allahu Teala, sizi de rızıklandıran benim, onları da rızıklandıran benim. Yani çocuğu aldırmamak demek istiyor Allahu Teala burada. Çocuğu teşekkül ettikten sonra anne karnında, karnında veya sonradan doğduktan sonra Araplar öldürüyordu ya, he, her halükarda çocuğu öldürmemek. Bu çocuğun hakkıdır. Tabii bu öldürmeme olayının iki boyutlu ele alacağız. Birisi açlık korkusuyla çocuğun bedenini ortadan kaldırmak. Yani biyolojik olarak öldürmek anlamına gelir. Bir de ruhunu öldürmemek. Yani çocuk yaşıyor ama siz ona öyle bir eğitim verdiniz ki, öyle kötü bir eğitim verdiniz ki onu öldürdünüz. Manen ölü. Öyle diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. İnneke la tusmi'ul mevta. Sen ölüye işittiremezsin ya Muhammed diyor. Yani yaşayan ölü. Çocuğu yaşayan ölü yapmamak lazım. Demek ki çocuğun hakkı hem ona doğru bilgiyi öğretmek. Nisa dokuzda onu anlatamadık, geçti ama onu anlatamadık. Onu müsait bir zamanda onu anlatacağız. Yani Nisa dokuzda ve gulu gavlen sedida derken çocuklara doğru söz söyleyin, doğru bilgi öğretin. Yani hem biyolojik olarak çocuğun yaşaması hem manen yaşaması çocuğun hakkıdır. Ona doğru bilgi vermek, onu doğru yetiştirmek çocuğun hakkıdır. Hatta ismini bile doğru vermek onun hakkıdır yani. Demek ki e, Kur'an-ı Kerim'in Haklar Evrensel Beyannamesi'nde üçüncü sırada hak dediğimiz zaman çocuk hakkı geliyor. Dördüncü sırada ve la tekrabul fevahişe ma zahara minha ve ma badan. Gizli ve açık fuhşa, pisliğe, günaha yaklaşmayın diyor Allah. Bu nedir? Bu da toplumun hakkıdır. Yani toplumun bir ahlakı vardır. Toplum hayatının ahlakını çürütmemek. Yani pislikleri işleyerek, gizli veya aşikar pislikleri işleyerek toplumun hakkına tecavüz ediyoruz. Ama toplumun bir hakkı var. Nedir o? Bizi yetiştiren, içinde barındıran toplumun ahlakını, değerlerini bozmayacağız.
Bu toplumun hakkıdır. Yani biz toplumun hakkını nasıl öderiz diye, toplumun bizim üzerimizde hakkı var. Ha, onun ahlaki kurallarına, ahlaki değerlerine riayet ederek, onları hayata geçirerek, gizli veya aşikar onun ahlakını, onun değer anlayışını çiğnememaktır. İşte burada toplumun hakkını gündeme getiriyor. Kaçıncı sırada? Dördüncü sırada. Beşinci sırada وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Haksız yere hiçbir cana kıymayın diyor Allah. Mana bu. Buna da biz diyoruz hayat hakkı. Yani bugünkü İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alıyor bu. Bu yer alıyor. Dolayısıyla bundan evvelki çocuk hakkı var İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde. Ama Allah hakkı, anne baba hakkı, toplumun hakkı yoktur. Şimdi hayat hakkı da var İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde. Ama biz Kur'an-ı Kerim hayat hakkını çok daha geniş ele alıyor. Şimdi diyor ki Allahu Teala: "Ve la taktulun nefselleti harramallahu illa billah." Bir cana haksız yere kıyma. Bir can diyor. İnsan demiyor. İnsan. O zaman can deyince niye can dedi burada Allahu Teala diye sormamız lazım. Can taşıyan hiçbir şeyi öldüremez haksız yere. Yani bu can taşıyan bir ağaç olabilir, yeşil. Bu can taşıyan bir hayvan olabilir. Kıyamaz. Şimdi bakın, işte bu nefis kelimesinin, can kelimesini Kur'an-ı Kerim öyle bir yerde koyuyor ki siz bunu anladığınız zaman veya bu gözle baktığınız zaman Allahu Teala diyor ki can taşıyan hiçbir varlığa kıyamaz. Haksız yere ama. Ah, saldırır sana ayı veya memne yılan, çekip vuruyorsun. Veya ezersin gidersin. Ama odun lazım sana, şu lazım sana, ağaç kurumuş, ağacı kesersin. Haksız yere diyor bak, haklı olacaksın. Haklı olacaksın herhangi bir cana kıymaya. E sana saldırdı adam, savaşıyorsun işte, savaş çıkıyor. Savaşta kendini koruman için mecburen cana kıyıyorsun. Mesela. Şimdi buradaki ayeti kerimede dikkat edin. Kur'an-ı Kerim hayat hakkını insandan hayvana, hayvandan bitkiye kadar indirmiştir. Böyle bir hinderlandı var Kur'an'ın hayat hakkı anlayışında. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde bu yok. Yani bin dört yüz otuz beş yıl evvel Kur'an-ı Kerim ekolojik dengeyi bile bozulmamasını söylüyor. Yani ağaçların kesilmemesi, ormanların yok edilmemesi, bin dört yüz o çölde, çölde çölde, yani Kur'an'ın indiği yer neresi? Çöl. Efendim, e hayvanların öldürülmemesi haksız yere ve insanın öldürülmemesi. İşte bu bir tek nefs kelimesi, bir tek kelime ile Kur'an-ı Kerim'in ne kadar geniş bir alana hitap ettiğini görüyoruz. Demek ki burada değerli kardeşlerim saydığımız beş tane hak oldu. Bir daha sayıyorum. Allah hakkı, anne baba hakkı, çocuk hakkı, toplumun hakkı ve hayat hakkı. İşte size beş tane hakkı burada söyledi. ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. İşte bunları size emrediyorum Allahu Teala diyor, aklınızı kullanasınız diye. Ha, yani bu haklar meselesine aklınızı akıtacaksınız, aklınızla yanaşacaksınız ve aklınızla onu anlamaya çalışacaksınız. Bunun için ben size bu hakları sayıyorum diyor Allahu Teala. Bu hakları size mecbur kılıyorum. Şimdi burada beş tane saydı, arka tarafta da galiba beş tane sayacak. Yani bir sonraki ayette yüz elli ikide ve la takrabu malel yetimi illa billeti hi ahsenu hatta yebluğa eşüdde. Oho! Böyle bir madde var mı İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde? Yok. Ama Kur'an'ın var. Ne diyor? Yetimin malına yanaşmayacaksın. Biz buna yetim hakkı diyoruz. Yani Kur'an İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde buna biz yetimin hakkı diyoruz. Yani bırak yetimin malına dokunmayı, yaklaşma diyor. Yaklaşırsan yersin. Tıpkı zinaya yaklaşma dediği gibi. Ve la tegrabu zina dediği gibi zinaya yaklaşma. Böyle bazı şeylere yaklaşma tabirini kullanır Allah. Bazı davranışlara, bazı haramlara efendim yaklaştığın zaman mutlaka onu gerçekleştirirsin diye Allahu Teala diyor ki yanından geçme. Yanından geçme, yaklaşma oraya. Yani bu bir zamanlar bir doktor bir kalp hastasına, benim getirdiğim bir hastaya dedi ki, yavrum dedi, tuz, un, yağ olan bakkalın önünden bile geçmeyeceksin. Yaklaşmayacaksın.
Dedi. Şimdi aynen böyle. Allah-u Teala diyor ki yetimin malına yaklaşma. Ne zamana kadar? Diyor ki illa billetihi ahsenu, en güzel bir şekilde yaklaş. Hatta yebluğa eşüdde. Buluğ çağına erene kadar, rüştüne erene kadar çocuğu, o yetimin malına yaklaşabilirsin ama kesinlikle haramı yemeyeceksin. Yok öyle şey, yetim hakkı yemeyeceksin. İşte bu, işte bu ayetin bu kısmı, bu hak var ya, yetim hakkı çiğneniyor işte. İşte Türkiye'mizin maalesef, maalesef bu haram yiyen insanlar e, yetim hakkı yiyorlar. Bugün Türkiye'mizde binlerce, milyonlarca belki yetim var. Yetimlerin hakkı yeniyor. Onlar güçsüz olduğu için, çocuk olduğu için, hakkını savunamadığı için, zayıf olduğu için maalesef bizim bu hak çiğneniyor. Anne baba hakkı da çiğneniyor. Aa, hayat hakkı da çiğneniyor. Yani çiğneniyor. Demek ki yetim hakkı. Ve evful keyle vel mizane bil kıst. Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Ha bu da nedir? Bugüne aktarırsak bunu. Yani ta Şuayb peygamberin dininde vardı bu. Bu ayet. Aynı zamanda bizde de var. Yani Kur'an'da da var. Şimdi Hud suresine gidersen Şuayb peygamber kavmine böyle söylüyordu. Tartıda ve ölçüde adil olun. Çünkü onlar adil değildi, o Medyen halkı tartıyı ve ölçüyü efendim doğru yapmıyorlardı. Çalıyorlardı. Ta Şuayb peygamberin dininde de var, bizde de var. Biz bugüne bunu getirdiğimiz zaman ne diyeceğiz bugünkü terminolojide? Tüketici hakkı. Yani tartıyorsun, ölçüyorsun, bir müşteriye veriyorsun da, tüketiciye veriyorsun da, yani o malı ona veriyorsun. Onu alıyor, tüketici alıyor. Onun hakkını yiyorsun. İşte biz buna bugünkü terminolojide tüketici hakkı diyoruz. Bakın Kur'an-ı Kerim bin dört yüz otuz beş sene evvel bunu, bu tüketici hakkını haklar layihasına koymuş. Tüketici hakkı o kadar önemli yani. Yetim hakkını ayrı koyuyor, yetiminkini ayrı koyuyor, tüketici hakkı ayrı koyuyor. Ama aslında ikisi de kul hakkı. Yani ikisine müşterek bir isim bulacak olursak kul hakkı yani. Haram yiyorsun yani. Ama yetiminkini ayrı koyuyor Allah. Allah koyuyor, ben koymuyorum yani bu burada. Ben sadece anlatıyorum. Tüketici hakkı kavramını ben buraya koyuyorum, manayı öyle veriyorum. E ben de bu çağda yetişmişim yani. De. Efendim bir de Ölçü ve tartı ile yapılan, yapılan çiğnamayı, hak çiğnamayı, haram yemeği ayrı koyuyor. Yetiminkini ayrı koyuyor. E ve la nukellifu la nukellifu nefsen illa vus'aha. Bu da insan hakkı. Aa, genel manada insan hakkı. Ne demek bu? Allah diyor ki ben hiçbir cana, hiçbir insana gücünün yettiğinden fazlasını yüklemem. Ayetin manası bu. Bu kısmın manası bu. Yani ne demek? İnsanın hakkı nedir biliyor musun? Allah karşısında. Ona gücünün yettiğinden fazlasını yüklememek insanın hakkıdır. Bu ilahi uygulamayı biz de yapmamız lazım. Yani insan ne kadar çekerse gücü o kadar yük yükleyeceğiz. Talebeler ne kadar bilgiyi öğrenebilirlerse kapasitelerine göre onlara konuyu vereceğiz ve onları sorumlu tutacağız. Hanımını ona göre sorumlu tutacaksın. Kocanı ona göre sorumlu tutacaksın. Kocanın maaşı yetmiyorsa ayağını ona göre uzatacaksın. Zorlamayacaksın. Adamı borçlandırmayacaksın. Adamı çaldırmayacaksın. Yani kapasite neyse o kapasiteye göre vereceksin. Değerli kardeşlerim, bir iki dakika burada alacağım. Çünkü bunu bitirmem lazım. Bir daha buraya dönemem. Ee, kısa bir şey yapacağım. Ve izâ kultum fa'dilu velev kâne zâ gurba. Asa hukukun hakkı. Bu da hukukun hakkı. Ne? Söylediğiniz zaman şahit yere şahit olduğunuz zaman adil olarak söyleyin. Akrabanız bile olsa. Oo. Ve evfû bi ahdillahi izâ ahedtum. Allah'a söz verdiğiniz zaman o sözü yerine getirin. Allah'ın hakkı tekrar. Allah'ın hakkıyla başladı, Allah'ın hakkıyla bitti. Şimdi sayıyorum bir daha değerli kardeşlerim. Allah'ın hakkı, anne baba hakkı, çocuk hakkı, toplumun hakkı, hayat hakkı, yetimin hakkı, tüketici hakkı, insanın hakkı, hukukun hakkı, Allah'ın hakkı. On tane hak saydık. Zâlikum vesâkum bihi leallekum tezekkerun. Bunları size emrediyorum diyor Allah, düşünesiniz diye. Ve enne hâdâ sıratı, işte benim yolum budur. Haklar yoludur. Zâlikum vesâkum bihi leallekum tettekûn. Bunu size emrediyorum. Umulur ki takvayı elde edersiniz. Takvanın yolu da budur. Bu haklar yoludur. Değerli kardeşlerim, başka bir zaman gelince kadın hakları meselesini ele alacağız inşallah. Tabii burada birkaç bir, bir dakika geçirdik veya geçirmedik. Çabucak bu son kısmını biraz daha anlatmam gerekir.